Merhabalar Konya Haber T V izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Konya'nın Selçuklu bölgesindeyiz. Sektöründe öncü firmalardan Aydınlık Kahvehanesi'ne konuk olduk. Karşımda işletme yetkilimiz Sencer Bey bulunuyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler, hoş buldum.
Sencer Bey, tabii ki verdiğimiz hizmetler ve işletmemiz hakkında konuşacağız ama öncelikle sizleri tanımak istiyoruz.
Evet. Ben bin dokuz yüz seksen altı Konya doğumluyum. İsmim Sencer, soy ismim Işık. Yaklaşık sekiz dokuz yıldır da bu işletmenin sahibiyim.
Harikasınız. Uzun yıllardır bu işin içerisindeyiz. Artık deneyim sahibiyiz diyebiliriz. Peki bu işletmeyi anlat-, anlatmak gerekirse ne-, nasıl bahsedersiniz?
İşletmeyi kısa ve öz olarak şöyle anlatayım. İnsanların zaman geçirip stres atabileceği bir oyun salonudur.
Hı hı. Bir tema oluşturmaya çalıştık. Bu süreçte iki katlı, e, birçok insanın aynı anda sığabileceği bir oyun alanı yarattınız. Aynı zamanda kafeterya bölümü de var.
Evet. Evet.
Bu süreçte orada neler oluyor?
Tabii kafeterya bölümünde tost, e, köfte, e, patates kızartması gibi çeşitli yiyecekler, sandviçler, fast food tarzında.
Bunlar hem lezzetli hem de hızlı fast food ürünler olduğu için, e, otururken bile kolaylıkla
Tabii aynı şekilde. Aynen öyle. İnsanlar oyun oynarken aynı zamanda tüketebiliyor.
harikasınız.
İçecek çeşitlerimiz sınırsızdır zaten.
Peki kapasitemiz nedir?
Hiç. Kapasitemiz şu an, e, otuz masa olmak üzere yaklaşık yüz yirmi kişilik oyun salonuna sahibiz.
Hı hı. Ne tarz oyunlar oluyor burada?
Ağırlıklı iskambil oyunları ve okey taşlarıyla oynanan oyunlar oynanır. Haricinde herhangi bir oyunu dahil etmedik.
Harikasınız. Peki bize ulaşmak isteyen izleyicilerimize bağlantı sunmamız lazım. Hangi yollara başvurabilirler?
Ee, internet üzerinden Aydınlık Kahvesi diye yazdıkları zaman her türlü Google'dan adresleri çıkabiliyor burada.
Online'da aktifiz, bizi kolaylıkla bulabilirler.
Evet, tabii.
Onun yanı sıra çok merkezi bir konumdayız. Adresimizden söz edelim.
Adresimiz Aydınlık Evler Mahallesi'nde, e, tek olan Diyanet Yurdu'na en kısa yakınlıkta, en kısa mesafede bulunan yerdir.
Harika. Biliyorsunuz bu sektörde farklı isimler de var. Sizi bunlardan ayıran etken ne olabilir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Neden tercih ediliyoruz? Mekanımız gayet şık olduğu için ayrıyeten de biz sürekli müşterilerimize güler yüzle hitap ediyoruz.
Hı hı.
Bir istediğini ikinci kez tekrar ettirmediğimiz için tercih ediliyoruz.
Burada müşteri değil misafir oluyorlar ve iletişimimizi her daim samimi tutuyoruz diyorsunuz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bu sayede de her zaman uğradıkları bir alan haline geldik ve bu şekilde de sektörde hızla devam edeceğiz.
Evet. Evet, müşteriyle biz müşteri gibi değil de bir aile gibi hizmet ediyoruz.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza konuk oldunuz. Bize bu değerli bilgileri paylaştınız. Kapatmadan önce son sözlerinizi alalım. Buradan meraklı izleyicilere neler söylemek istersiniz?
Bütün misafirlerimizi, arkadaşlarımızı bu elit mekanımıza bekliyoruz. Her zaman başımızın üzerinde yerleri vardır.
Davetimizi de etmiş bulunduk. Tekrardan teşekkürler. Evet sevgili Konya Haber T V izleyicileri, Sencer Bey ile karşılıklı işletmesini konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.